Okuyorum, izliyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Kitap öneri videolarında Türk yazarlardan devam ediyorum. Bugün sizinle konuşmak istediğim kitap Son Savaşçı, Büyük Savaş'ın Şafağında. Seyit Ahmet Özçelik'in Olimpos yayınlarından çıkan bir kitabı. Ben bunu bir sahaftan aldım ama gerçekten kaliteli bir kitap yapmışlar. Özellikle bu zamanlarda, 2020'li yıllarda artık bu tarz güzel baskılar yapılmıyor. Şöyle göstereyim. Gayet sağlıklı, güzel bir kitap. Ve içerisinde yazarın kendisinin yaptığı illüstrasyonlar var, resimler var ve gayet de kaliteli içinde. Yani sadece şeyi eleştirebilirim burada. Biraz haksızlık olur eleştiri konusu bu kitabı ama yani şeyine, içeriğine ama olaylar mesela oluyor, ondan sonra resimler mesela 10-15 saat, 10-15 sayfa sonra işte karakterlerin mesela ya da ne bileyim o canavarların illüstrasyonlarını görüyoruz. Hangi sayfada bahsedildiyse ondan bir sayfa sonra mesela o resimleri görseydik daha güzel olurmuş. Nacizane onu eleştirebilirim. Gerçi eleştirmişken devam edelim. Ben sadece Seyit Ahmet Özçelik'in bu kitabı hakkında değil, Türk yazarlarda bunu görüyorum. Bu nedir? Bana göre bilmiyorum. Hani yanlış mı düşünüyorum? Yanlış düşünüyorsam bunu benim lütfen yorumlarda belirtin. Bir aşağılık kompleksi midir? Başka bir şey midir? Birilerine yaranmak mıdır? Bilmiyorum ama Türk yazarlar, özellikle de genç yazarlar sürekli yabancı karakterler yazıyorlar. Yani şimdi sizin yazdığınız kitapları gidip Amerika'da, işte Ohio'da, işte Newcastle'da, ne bileyim Kanada'da, orada burada okumayacaklar ki. Sizin kitaplarınızı benim gibi Antalya'da, Afyon'da, Konya'da, Kayseri'de insanlar okuyacak yani. Onlar da yabancı karakterler yerine kendileriyle, yani mesela bu yazarın adı Seyit Ahmet Özçelik. Gayet güzel Türk bir ismi, Türk ismi. Ya sen neden yabancı karakterler oluşturursun ki? Fantastik bir diyar oluştursan bile kendi isimlerini oluşturursun. Ona bir şey diyemem. Ama sen fantastik bir diyar oluşturduğunda bile yabancı isimler kullanıyorsun. Edward, David, Lina, Moana, şu bu. Ben gerçekten sevmiyorum bunu ve gerçekten her okuduğum kitabı da bu konuda eleştiriyorum. Dediğim gibi siz yabancılar okumayacak, biz Türkler okuyacağız. Siz Türk yazarsınız, biz de Türk okuyucularız, biz okuyacağız. Yani herhangi bir PR'ınız yoksa, yabancı ülkelerde kitabınızı satmayacaksanız, ki bunu %99.9 Türk yazarların hiçbiri yapamaz. Çok az yazarlar vardır öyle yurt dışında satış yapabilen. Neden o zaman yani neden yabancı karakterler tercih edilir bilmiyorum. Biraz eleştiriden sonra <laughs> arka kapak yazısını okuyalım, tanıtmış olalım kitabı da. Evrenin karanlık odalarından çıkan kötücül güçler tüm dünya için bir tehdittir. Bir yanda kendilerini korumak zorunda olanlar, diğer yanda ise istediklerini elde etmek için planlar yapanlar. Bu mücadelede kahramanlarımız kendilerini umudun, tehlikenin ve ölümün kol gezdiği bir maceranın içinde buluyorlar. Sayısız ırktan canlının yaşadığı bu kadim dünyada tehlike asla eksik olmuyor ve son kalede tüm kaderi belirlemek için aydınlık ve karanlık taraf karşı karşıya geliyor. Yaklaşmakta olan kıyamet savaşları beklenmedik olaylara yol açarak tüm yaşamları tehlikenin eşiğine sürükleyecek ve insanlık yeni dünya düzenini kurmak üzere harekete geçecek olan son savaşçının doğumuna şahit olacak. Her kötülüğün arkasında daha büyük bir kötünün, her iyiliğin arkasında ise daha büyük bir iyinin olduğu bu yolculuk fantastik diyarlardan kozmik boyutlara ulaşan gizemli bir serüven vaat ediyor. Evet, vaat ettiğini de veriyor. Fantastik bir ortam oluşturulmuş, fantastik bir diyar oluşturmuş. Yazar güzel bir harita oluşturmuş. Bu haritaya çok da fazla ihtiyaç duymadım. Çünkü anlatımı akıcıydı. Güzel bir kitap yazmış. Ama dediğim gibi ben sadece o isimlere takıldım. Hani Türk isimleri bekledim ben. Beklerim her zaman da zaten. Ve bu son kale dedikleri yerdeyiz biz. Onlarla birlikte bu diyarı keşfediyoruz. Çok fazla spoiler vermeden anlatacağım. Farklı farklı ırklar var ve bir düşman var. Bir illaki işte dark, karanlık bir düşman var. Ona karşı savaşılacak ve insanlar o karanlık varlığa karşı diğer ırklardan destek alıyorlar. Ve işin içerisinde uhrevi şeyler de var ve ikinci kitaba daha çok soru bırakmış o konularda. Bir kralla başlıyoruz. Buralar biraz spoiler olabilir, uyarı vereyim. Bir kralla başlıyoruz ama daha çok onun oğluyla devam ediyoruz sonraki hikayeye. Ama zaman zaman biraz tekrara düşmüş. Oraya buraya gidip sürekli ittifaklar alma konusu. İşte nasıl söyleyeyim, savaş için mesela büyük bir şey oluşturuluyor. Hype'lanıyorsunuz, yükseliyorsunuz ama savaşı o kadar da vermiyor. Genelde karakterlerin ittifak için başka başka yerlere gitmeleri ve bu süreçte başlarına gelen maceraları okuyoruz bu kitapta. O isimleri konusunda da takılmıştım ve sonunda, kitabın sonunda Türklerle karşılaşıyoruz. Bu fantastik bir diyarda Türklerle karşılaşmak tabii insanın yüzünü güldürüyor. Ben zaten genelde Türk unsurlarının olmasını, Türk yazarın yazdığı bir fantastik diyarda Türk unsurlarının olmasını beklerim. Biraz isimlere çok takıldım biliyorum ama Sonunda Türklerle buluştuk. İkinci kitabı büyük ihtimal çıkmamış galiba. Çıktığında alacağım, okuyacağım. Çünkü merak ettiğim bir hikaye. İkinci kitaba bayağı bir soruyla birlikte geçtik çünkü. Bir yerde denk gelirseniz ya da internet sitelerinde var, baktım. Gayet kaliteli bir kitap ve hani dediğim gibi benim gibi isimlere takılmazsanız içerisindeki şu çizimlerin hatırına bile, yani hikaye hikaye geçtim. Şu çizimlerin, yani gösterebilir miyim bilmiyorum, görünüyor mu orada ama kalitesi yani güzel. Bayağı çizimler çok güzeldi. Onların hatırına bile alınabilir bir kitap. Ve özellikle işte ikinci kitapta Türkleri de göreceğiz. O açıdan daha daha fazla merakla bekleyeceğim bir kitap olur. Çıktığında alacağım. Seyit Ahmet Özçelik'in Büyük Savaş'ın Şafağında Son Savaşçı isimli kitabında yani spoilersız söyleyebileceklerim bu kadar. Beni buraya kadar dinlediklerimi takip ettiyseniz kanalıma abone olup videolarımı da beğenirseniz beni başkalarının da önüne çıkartmış olursunuz. Bu konuda sizden yardımlarınızı rica ediyorum. Kendinize iyi bakın. Okuyorum, izliyorum ile kalın.